Side Kumköy'de merkeze yedi kilometre mesafedeki bir otel. Ocak iki bin yirmi üçte yirmi bir gece yirmi iki gün her şey dahil tatil kişi başı yedi yüz doksan dokuz euro yerine sadece beş yüz doksan dokuz euro. Kendisine ait kum ve taşlı sahili de olan bu otelde oda deniz manzaralı olsun denirse üzerine üç yüz elli üç euro daha ekleniyor. Aynı oda Şubat'ta altı yüz kırk dokuz, Nisan'da sekiz yüz doksan dokuz, Mayıs'ta dokuz yüz doksan dokuz, Haziran-Eylül arasında bin üç yüz doksan dokuz ya da bin dört yüz doksan dokuz euroya kiralanabiliyor. Almanya'nın ucuz marketler zincirlerinden biri olan Lidl'ın Ocak ayı için sunduğu bu Side kampanyası Türkiye'de yoğun tartışmalara neden oldu. Enerji darboğazı yaşaması muhtemel Almanların kışı Türkiye'de ucuza geçireceği yorumları yapıldı. Bu ne kadar doğru? D W Haber'in sorularını yanıtlayan Almanya Seyahat Acentaları Birliği Sözcüsü Thorsten Schäfer, olası enerji darboğazı ve enflasyon nedeniyle Almanların kış dönemi için sıcak ülkelere ilgisinin arttığı yönünde henüz güvenilir veriler olmadığını söylüyor. Bu konuda en erken on iki Ekim'de sunacakları raporda ipuçları olabileceğini belirtiyor. Rusya'nın Avrupa'ya doğal gaz akışını kesmesi nedeniyle Almanya'yı zorlu bir kış bekliyor. Doğalgaz depolarının doluluk oranı başka ülkelerden satın almalarla halen yüzde seksen altı civarında olsa da hükümet bir Eylül itibariyle hem konutlar hem de kamu ve özel sektör için bir enerji tasarruf planı yürürlüğe koydu. Beklenen zorlu kış nedeniyle Yunanistan Turizm Bakanı Vasilis Kikilas'ın kışı Akdeniz ikliminde Yunan misafirperverliği, ılıman bir hava ve üst düzey hizmet kalitesiyle geçirmek isteyen Alman emeklileri ağırlamak biz Yunanlar için büyük bir mutluluk olacaktır. Biz sizi bekliyoruz şeklindeki açıklaması Almanların kışı sıcak ülkelerde geçireceği izlenimi yarattı. Ancak çoğu Yunan oteli Kasım-Nisan arasında kapandığı ve turizm beldelerine uçuş da yapılamadığı için gözler Yunanistan yerine yıllardır kış tatilleri sunan Tunus, Mısır, Tayland, İspanya ve Türkiye'ye çevrildi. Lidl'in de sunduğu türden görece uzun kış tatilleri onlarca yıldır sunuluyor. Almanya'da bunlara ilgi gösterenlerse küçük bir grup. Okul çağında çocuğu olmayan, iş ve yer konusunda esnek çalışabilen küçük bir grup ki çoğu da emekli. Bu kişilerin kışın Türkiye'ye gelmesi halinde tasarruf edici iddiaları da gerçekçi bulunmuyor. Zira Almanya'daki evinin kirasını, elektrik, su, telefon, doğalgaz, çöp vergisi gibi yan giderlerini ödemeyi sürdürmek zorunda. Zira Almanya'da bu tür yan giderler vatandaşın bir önceki yıl yaptığı tüketime göre hesaplanıyor ve içinde bulunduğu sene boyunca sabit aidat olarak ödeniyor.
Peki Lidl'in kampanyası türünden tatiller yeni mi ve sadece Türkiye mi ucuz? Hayır, kışın görece ılık olan ülkelerde onlarca yıldır çok ucuza tatiller sunuluyor. Tur şirketlerinin arama motorlarına verildiğinde Ocak iki bin yirmi üçte yirmi bir gece her şey dahil bir tatil Tunus'ta dört yüz kırk üç, Mısır'da beş yüz seksen dört, Balear Adaları'ndan Mallorca'da da altı yüz otuz altı eurodan başlayan fiyatlarla tatil yapmak mümkün. Uzmanlar otelleri kışın tamamen kapatmak yerine ölü sezonu kısıtlı sayıda müşteriyle kapatmayı tercih ettiğini belirtiyor. Enerji krizi sayıda artışa neden olacak mı onu önümüzdeki aylar gösterecek.